Sevgili dostlar, bu konuda daha önceleri birçok video çektim. Birçok çalışma yaptık. Ve anlamayanlar, anlamak istemeyenler, kolaya kaçanlar için böyle bir daha video çekmek istedim. Neden mi? Çünkü bu videoyu izleyenlerin kalp gözü açılır sevgili dostlar. Aa, hocam video ile olacak iş mi? Olur olur. Siz her şeye inanıyorsunuz. Yazdırdığınız vefle giden adamın geri gelmesine inanıyorsunuz da buna mı inanmayacaksınız? Hadi bakalım. Şimdi kalp gözü nedir? Kaç tane gözümüz vardır ve neleri görürüz? İlk önce buradan başlayalım sevgili dostlar. Gören gözümüz değil mi? Şu gözümüz, zahiri anlamda gören gözümüz, batini anlamda gören gözümüz, kalpten bahsediyorum sevgili dostlar. Bir şeyhin size sır vermesiyle, şimdi günümüzdeki şeyhlerden bahsediyorum. Lütfen önceki şeyhleri karıştırmayınız. Size sır bilgiler vermesiyle, size dokundum, sizi işte kutsadım, size enerji yüklemesi yaptım, size el verdim demesiyle açılır mı sizce sevgili dostlar? Bir mantıken bir düşünün lütfen. Bunun için ilk önce saf ve temiz bir ağza, dile sahip olmanız gerekmiyor mu? Şimdi kalp gözünün açılması, ruhun görmesi için bazı çalışmalar var. Evet, doğal taşlar dünyasından ne hazırlıyoruz mesela? Şifacı bileklikleri hazırlıyoruz değil mi sevgili dostlar? Şifacı, enerjinizi ve frekansınızı yükselten bileklikler hazırlıyoruz. Bioenerji çalışmaları, sarkaç çalışmaları, enerji dengeleme çalışmaları yapıyoruz. Çünkü ruhun üzerindeki giysileri temizlemek için şart bunlar sevgili dostlar. Bakın bir cümle kurdum. Ruhun üzerindeki giysileri temizlemek için doğal taşlar, bioenerji, sarkaç, mizaç gibi gibi. Peki ruhtaki kirleri ve yükleri nasıl temizler ve kalp gözümüzün görmesini nasıl sağlarız? İşte sevgili dostlar burada mesela sabahleyin kalktınız, elinizi yüzünüzü yıkayacaksınız. Aynaya bir baktınız, elinizi yıkıyorsunuz, yıkıyorsunuz. Birkaç gün önce yıkadığınız suyun işte suyu cama, aynaya şey yapmışsınız, sıçratmışsınız. Kendinizi net göremiyorsunuz değil mi? Ayna kirli çünkü. Diş fırçalamışsınız, diş fırçasına şey gitmiş, sabun gitmiş, görünmüyor aynadan. Kendinizi görmek için ne yaparsınız? Hemen oradan bir bez alıp aynayı temizlersiniz değil mi? Kendinizi net görmek için. İşte ruhu ve kendinizi, içteki yani ruhu derken kendinizi, ruhsal kimliğinizi görmek için aynayı temizlemeniz gerekiyor sevgili dostlar. Bu aynanın baş şartlarından bir tanesi enerji dengelemeleri. Bu alanda zaten çok detaylı bir eğitim veriyorum. Mutlaka katılmanızı tavsiye ederim. Aralığın 4'ü ve 10'u arasında var.
Enerji dengelemesi, sarkaç dengelemesi, kullanılan doğal taşlar. Ama şimdi bunları bir şey olarak düşünürsek arkadaşlar, bir aracı olarak düşünürsek asıl aynayı temizleyen, duymayı sevmeseniz de arkadaşlar ruhsal yönelimlerinizdir. Şimdi bu videoyu izleyen sizler şöyle bir durum düşünün. Ne zamandır namaz kılıyorsunuz? Ne kadar namaz borcunuz var? Hiç düşündünüz mü bunu? Ramazan ayı geliyor, oruç tutuyor musunuz? Farz olan oruçları. Tutmadığınız günleri borçlarını tutuyor musunuz? Hocam siz bize ruhtan bahsettiniz. Şimdi bana kaza namazından bahsediyorsunuz. Ama ben zaten her gün 1000 tane La ilahe illallah, işte 1000 tane Fatiha-i Şerif okuyorum. Okuyacaksın. Ama ben sana esas olan şeylerden bahsediyorum. Temel olan şeylerden bahsediyorum. Ruhunu dibe çeken, ruhunun üzerinde yük oluşmasına sebep olan kaza namazlarını tamamladın mı? Şu an ben 40 yaşındayım. Kaç yıldır namaz kılıyorum? Ne kadarlık borcum var? Bunu nasıl başlar ve nereden ödemeye başlarım? Tamam mı? Sonrasında oruç borcum nedir? Bakın neden bunlardan bahsediyorum? Ruhsal dönüşümü yaşamak istiyorsanız gerçeklerle yüzleşmek zorundasınız. Safsatalıkları bırakın. Şu cinleri, perileri bırakın. Şu işte kocam benden uzak duruyor, aramıza büyü yapılmışları bir bırakın. Ruhunuzdaki yüklerden bir kurtulun. Ağzınızdan çıkan kelimelere bir dikkat edin. İnsanlar sizi görsün, sevsin diye uyduruk şeylerin peşinden koşmayın. Bu eğitimlere şifacı olmuş, şifacı kimliğine sahip olmak için girmeyin. Vebaldir bu. Ama kendinize olan vebaldir. Yani kendi kul hakkınıza giriyorsunuz arkadaşlar. Bu videoyu izledikten sonra kendinizle yüzleşmeye davet ediyorum. Alın elinize bir ajanda. Kaç yaşındasınız? Ne kadardır namaz kılıyorsunuz? Ne kadardır kılmıyorsunuz? Ne kadar borcunuz var? Şimdi siz bile bir arkadaşınızdan borç aldığınızda onu bir süre sonra ödemediğinizde aranızdaki ilişki bir şey yapar değil mi? Bozulmaya başlar. Ama onu ödemek gayreti içinde olursunuz ki arkadaşınız bunu görürse ha der tamam ödeyecek. Telkin olur. Tabi yaradan insani boyutta haşa değildir. Ama buna örnek olarak söylüyorum. Ruh gözünüzün, kalp gözünüzün açılması için etkenlerden bir tanesi arkadaşlar gerçeklerle yüzleşmektir. Hayal dünyanızdan çıkın derim.
Sonrasında ya da bunun başlangıcında arkadaşlar takviye edici olarak da diyebiliriz. Doğal taşlar dünyasından mutlaka yararlanın. Şifacı bileklikleri var. Frekanslarınızı yükseltecek olan, değil mi? Enerji çalışmaları var. Mesela gümüş kalkan çalışmaları yapıyorum bioenerji olarak. Bunlar var. Ama kendinizle yüzleşmediğiniz sürece ve eteğinizdeki taşları, nedir eteğinizdeki taşları dökmek biliyor musunuz? Sembol dilinde taş günah demektir sevgili dostlar. Biliyor musunuz? Ve avam kişisi eteğindeki taşları dökmekle içindekileri dökmek, bağıramadıklarını bağırmak, söyleyemediklerini söylemek olarak anlarken hassa kişisi, havas kişisi eteğindeki taşları dökmekle ne anlar biliyor musunuz sevgili dostlar? Gaflete düşmekten korkmak olarak tanımlar. Aradaki fark çok büyüktür sevgili dostlar. Gaflete düşmek değil kalp gözünüzü, normal gözünüzü bile kapatır. Bilmiyorum. Şimdiden sonra artık işte şu şehirde, bu şehirde derin bir hoca varmış. Hu diye üflüyormuş da senin kalp gözünü açıyormuş safsatalarına inanmazsınız diye umuyorum. Duyuyorum çünkü hakkınızda çok fazla yorumlar geliyor. Kulak duyuyor. Bakın duyuyor, geliyor bana. Lütfen yapmayınız. Kendinize bu eziyeti yapmayın. Paranızdan, malınızdan, mülkünüzden, sevdiklerinizden olmayın. Çünkü hayat siz ders alıncaya kadar devam eder. Bugün samimi bir kalple, ne zaman bu videoyu izlersin bilmiyorum. İzledikten sonra şöyle dur ve düşün. Kaç yaşındayım? Hayatın neresindeyim? Hangi borçlarım var? Ve hayata nereden başlamalıyım? Emin olun, siz başladığınız anda hayat sizin için tekrar başlayacak sevgili dostlar. Görüşmek üzere. Allah'a emanet olunuz.